Kâlallahu tebâreke ve teâlâ. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, Hakkat muhabbeti lil mütehabbîne fiyye. Benim sevgim ve muhabbetim, benim için birbirleriyle muhabbetleşen Müslümanlara vacip oldu, gerekli oldu, şart oldu. Ve hakkat muhabbeti lil mütevasıline fiyye. Benim sevgim ve muhabbetim, benim için birbirlerine gidip gelen, birbirlerine alakalarını devam ettiren, sürdüren kimselere gerekli ve vacip oldu, şart oldu. Ve hakkat muhabbeti lil mütenasihine fiyye. Benim sevgim ve muhabbetim, muhabbetim birbirlerine karşı samimiyetle, açık kalplilikle münak-, e, muamele eden, her hususta gayet samimi davranan Müslümanlar üzerine şart oldu, gerekli oldu. Ve hakkat muhabbeti lil mütezavirine fiyye. Benim sevgi ve muhabbetim yine birbirlerini benim uğrumda, benim için, benim rızam uğrunda ziyaret eden kimselerin üzerine şart ve vacip oldu. Ve hakkat muhabbeti lil mütebaziline fiyye. Benim sevgim, muhabbetim birbirlerine benim uğrumda, benim rızam için, benim izzim celalim için e, bezlü ihsanda bulunanlar üzerine şart ve gerekli ve vacip oldu. El mütehabbune fiyye ala menabire min nurin. Benim uğrumda birbirlerine böyle muamele eden, birbirleriyle böyle muhabbetleşen Müslümanlar kıyamet gününde nurdan minberler üzerindedir. Onların o menzilesine, o meka- makamına, o itibarına peygamberler, sıddıklar ve şehitler gıpta ederler. Peygamberlerin, şehitlerin ve sıddıkların gıpta ettiği bir insan olmak istiyorsak, bu hadisi şerifi kelime kelime iyi hatırımızda tutacağız. Bir, birbirimizle muhabbetleşmek. İki, birbirimizle alakaları sürdürmek, dargınlığı bir tarafa koymak, ziyaretlerde kusur etmemek, birbirlerimize ilgiyi kesmemek, devam ettirmek. Üç, birbirimize karşı samimi davranışlarda bulunmak, açık kalplilikle gayet candan davranmak. Dört, birbirimizi Allah rızası için ziyaret etmek. Arada ziyarete bir zaman ayıracağız birbirimize inşallah. Konya'da bir arkadaşım var, başka hiçbir işim yok ama sırf onu ziyarete gideceğim diyeceğiz mesela. O da öbür tarafa böyle. Ve birbirimize Allah rızası için malımızı bezledeceğiz. Benim elhamdülillah benim malım var. Dosta, dosta hoş olsun. Ziyafet çekeceğiz, hediye vereceğiz. O bize yapacak, biz ona yapacağız. Bunların hepsi aramızdaki muhabbetin gereği olduğu için böyle birbirlerini Allah için seven kimseler kıyamet gününde nurdan minberlerin üstünde olacak ve onların o menzilesine, o rütbelerine, o makamlarına peygamberler, sıddıklar ve şehitler gıpta edecekler deniliyor. Allahu Teala Hazretleri birbiriyle böyle samimiyet kuran, birbirleriyle böyle içten has, halis ahiret kardeşi, arkadaşı olan kimseler eylesin cümlemizi.